Allahumme inni a'udhu bike minel aczi vel keseli vel buhli vel harami ve azabil kabr. Allahumme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkâha ente veliyyuha ve mevlâha. Allahumme inni a'udhu bike min ilmin la yenfa' ve min kalbin la yakhşa' ve min nefsin la teşba' ve min da'vetin la yustecabu leha. Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takva nasip et ve onu her türlü günahtan temizle. Onu en iyi temizleyecek sensin. Ona yardım edip eğitecek sadece sensin. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım.